Selamlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Çocuklarımızın siber dünyada karşılaşabilecekleri riskler nelerdir demiştik. Eğer izlemediyseniz, birinci bölümü mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Haydi başlayalım. Çocukların kendileri. Çocuklar gelişim basamaklarının her birinde farklı özellikler gösterirler ve farklı ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçlarının karşılanmasını isterler. Yeni doğan bir bebek için bu anne sütü iken, iki ila üç yaşlarındaki çocuğun ihtiyacı, benliğinin çevresi tarafından fark edilmesi ve kabul görmesidir. Ergenlik dönemiyle birlikte ise, bu ihtiyaç yoğunlukla anne baba tarafından kabul görme ve kendini bir yere, bir gruba ait hissetme ihtiyacıdır. Bu ihtiyaçlarının karşılanmadığı durumlarda, çocuklar kendilerine en çok zarar veren, duygusal veya fiziksel konuma geçebilirler. Evet, yanlış duymadınız. Çocuklar, kendilerinin en büyük ve kötü düşmanı olabilir. Arkadaş ortamlarında veya genel alanlarda kötü davranışlar sergileyebilirler. Uygunsuz içeriklere de erişmeleri mümkün. Ebeveynler olarak önlem almadıktan sonra bu tür içeriklere erişmeleri çok zor değil. Burada, asıl tehlike, kontrolsüz içeriğe veya sayfaya erişim neticesinde, bilgisayara virüs yüklenerek, bilgisayarın ele geçirilmesi ve zararlı amaçlar için kullanılması. Daha önce bahsettiğimiz, cinsel istismarcılar ve şantajcıları hatırlatmış olalım. Ancak, uygunsuz içerikten sadece cinsel içerikler algılanmamalıdır. İnternet yeraltı dünyasında, cinayet, işkence, silah, eroin, kokain, kaçakçılık veya kredi kartı dolandırıcılığı gibi tüm olaylar mevcut. Bunlara karşı korunmaya ve korumaya çalıştığımızı, lütfen hatırınızdan çıkarmayın. Çok fazla online zaman geçirmelerini, biraz önce bahsettiğim noktaları düşünerek tekrar değerlendirin. Çok fazla online vakit, peki bu vakit nerelerde geçiyor? Telif hakkı olan materyalleri izinsiz veya uygunsuz şekillerde indirmek veya elde etmek bir başka nokta. Bir yerde hacker olmaya özenmek diyebiliriz. Bunun için yanlış yolları tercih edebilir veya bir şeyleri ispatlamaya çalışmak için illegal yöntemlere başvurabilirler. Yeri gelmişken, internet üzerinde hazır kodları veya uygulamaları kullanarak, hacker olunamayacağı, gerçek hackerların çok çalışıp, çok okuyarak bulundukları noktaya ulaştıklarını, dolayısıyla saygıyı hak ettiklerini unutmayalım. Arkadaş çevresinde neler olup bitiyor, kısaca bu noktaya da değinelim. Sanal dünyanın hitap ettiği ve etkilediği, çocukluk ve ergenlik dönemlerinde arkadaş ortamında kabul görmek, bu ortamda söz sahibi olmak, çocuklar ve ergenler için önem arz eder. Çocuklar ve gençler bu yaş döneminde, istenmeyen durumları sırf kabul görme veya popüler olma adına, kendileri yaşar veya çevrelerine yaşatabilirler. TikTok videosu çekmek ve popüler olma uğruna, kısa süre önce hayatını kaybeden genç kızcağız, hepimiz için üzücü bir örnek oldu.
Siber zorbalığa maruz kalma veya maruz bırakma. Online ve takım olarak oynanan oyunlarda, gerekli görevi veya görev esnasında bir davranışı doğru sergileyemediğinde, diğer çocuklar tarafından siber zorbalığa maruz kalabiliyorlar ya da maruz bırakabiliyorlar. Beceriksizsin, yapamazsın, senin yüzünden yenildik, kaybettik, bir daha gelme, gruptan atın bunu ya da farklı grup kuralım gibi. Bu beş madde, sadece oyunlar için değil, tüm dijital mecralar için de geçerli. Bir diğer nokta, eski sevgili. Güçlü bir etken. Duygusal olarak iniş çıkış yaşanmasını hızlandıran ve telefona, bilgisayara veya tabletine sürekli bakma, bildirim var mı, yok mu, ihtiyacı hissetmesi neticesinde sürekli dikkat dağınıklığının ortaya çıkması. Diğer olumsuz örnekler neler olabilir dersek, geç saatlere kadar online takılarak, yaşam düzenini bozmak, sorumluluklarını aksatmak veya bir şeyi yapmadığına dair yeminler etmek. Çok fazla oyun oynama neticesinde, fiziki ihtiyaçlarını aksatacak düzeye kadar gelmelerini sayabiliriz. Bu maddelere dikkat edilmediği takdirde, siber zorbalıklar daha fazla meydana gelmeye başlıyor. Devlet veya kolluk kuvvetleri, bu noktada çok bir şey yapamaz. Kontrol, çoğu zaman ailelerin, yani bizlerin elinde. Değindiğimiz tüm sorunsal noktaların, ortak çözüm veya çözümsüzlük paydası nedir? Cevap, çocuğumuz ile kurduğumuz veya kuramadığımız iletişim. Ve çocuğumuzun diğer arkadaşları, kendisi ve genel ortamlardaki davranışlarını, iletişim şeklini sürekli gözlemlemek veya gözlemleyememek. İletişim şeklini gözlemlemek etkili olduğu gibi, çocuğun yaş dönemini, bu döneminin özelliklerini bilmek, buna uygun davranmak, çocuğu dinlemek, kendini çocuğun yerine koyup onu anlamak, anladığını ona sözle ve davranışla hissettirebilmek, empati kurmak önemlidir. Özellikle son bir buçuk yılda, maruz kaldığımız pandemi ortamı, çocuklarımızı ciddi şekilde etkiledi. Peki, birçok risk ve tehlike ile karşı karşıyayken, çözüm nedir? Çözüm, çocuğunuzla her durum ve koşulda iletişim kurmak. Bir sonraki bölümde, nasıl iletişim kuracağımıza dair ipuçlarına da değineceğiz. Özellikle belirtmek isterim ki, iletişim kuramadığımız takdirde, siber dünyada, bu boşluğu dolduracak çok fazla unsur var ve mutlaka ama mutlaka dolduracaklardır. Ve bu, karşılaşılabilecek en tehlikeli durumdur. İzlediğiniz için teşekkürler.